Evimden büyük bir ruhum, kaybolan bir şuurum varken halen, halen kaygısız vücudum. Watashi wa Kazumishima, Harici rahım avaciva. Yedi sülaleni satın alırım, sen hala kovala kara cuma. Ara cuvara, dumanı duvara. Uç hadi uzağıma seni fukara. Ki çevirir havamız yakın duranı buhara. Kamil konuştuk olmadı hayat adil. Sustu yaparken kafa tatil. Buradaki kuşlar maviydi şimdi fıstık.
Yeşili bir Kawasaki misali, rapim hızlı ve hava sakin. Jüpiter aktarmalı havayı, uçuyorum hedefe üstünüzden gari gayipten. Sesler duyduğum halimden memnunum hala bariz ben. Bu hasıl yen son hızla çakıl sen. Jingle bells, kaçıp gel. Çalıyorum meşgul arayıp dursa da Graham Bell. Yok bize long distance, hiç fark etmiyor neresi İstanbul neresi France. My friends.
Kapımız duvar işe gelip yerse, kapımız duvar feriştahı gelse. Kapımız duvar, kapımız duvar, ayınlar uzar kalır yakınlar, adımız uçar. Kapımız duvar işe gelip yerse, kapımız duvar feriştahı gelse. Kapımız duvar bir sonraki celse. Kapımız duvar, kapımız duvar.
Olamam onlar gibi tek tip kaplar, hepsinin gözleri korku. Alelacele telefonu kap, susar acele gece birkaç sap. Bir çakı bir can kaybı, serseri serbest stil tarzım. İçip dökerim Bombay Jean, üstüm başımda bulci. Başlatırız show time, yaşatırız thug life. Çakal kasa B M W'den kafa boşa sakar. Zamanla git patekleyip, tik tak yok taktik. Bas git diga bas git, bas git diga bas git.
Kapımız duvar işe gelip yerse, kapımız duvar feriştah.